7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde sarı ve mavi karelerin her birinin bir köşesi eksen, bir köşesi y eşittir 6 doğrusu, bir köşesi y eşittir 2x bölü 3 doğrusu üzerindeymiş. Bunu biliyoruz. Buna göre mavi karenin y ekseni kestiği B noktasının ordinatı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir şey çizdiğimizde şunlara isim verirsek mesela burası A, burası B olsa nokta, çizgi, nokta, çizgiden burası da B, burası da A olur. Şimdi aynı mantıkla burası da mavi nokta, mavi çizgi olsa doğrusal olarak uzatalım. Aynı mantıkla nokta ve çizgi olacak. O halde şuraya da C dersek. Şimdi nokta C'ye bakıyor. Burası C, burası da A olmalı. Ne diyor bize? Mavi karenin y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Yani soru aslında B'yi bizden istemekte. Tabi aslında 6 eksi B'yi. Şimdi arkadaşlar y eşittir 6 vardı. O zaman A ile C'nin toplamının bir kere 6 olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü C ile A şu aradaki mesafeyi veriyor bize. 6. Y eşittir 2x bölü 3'tü. Demek ki burası 6 ise demek ki A artı B artı C de 9 olmalı. Demek ki bu ikisinden biz B'yi 3 bulduk. Burası 3 ise burası da 3 olduğu için demek ki aradığımız ordinat 3 olarak bulunmalı. 8. sorumuza geçelim. Dik koordinat düzleminde birer köşeleri y eşittir 2x doğrusu, birer kenarları da x ekseni üstünde bulunan iki kare verilmiş. Şimdi eğim 2 olduğu için burası A ise burası 2A. Dolayısıyla burası da 2A. Bu 2A ise eğimden dolayı burası 4A. Yani dolayısıyla burası da 2A olduğundan burası 6A. 9A 18 ise biz A'yı 2 olarak bulduk. Yeşil boyalı bölgelerin alanları toplamını soruyor. Şimdi burası nedir? 2A kare bölü 2'den A karedir. Burası nedir? 8A kare bölü 2'den 4A kare. Yani toplam 5A kare istiyor. 5 çarpı 2'nin karesinden aradığımız cevap 20 birim kare bulunmalıdır arkadaşlar. Geçelim 9. soruya. AC BC'ye dik verilmiş. Aynı zamanda AC BC'ye eşitmiş. Bunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı doğru bir dik inersek. Şimdi Y'ye 2K dersek X 3K. Ama buralarda 2K 2K olmalı. Çünkü buradaki açıların her biri birbirine eşit. 45'er derece, burası da K. Şimdi toplam 5K'nın 10, K'nın 2 olduğunu bulduk. Şimdi K 2 ise burası 2 birim. Şurası 4 birim. O halde yeşil bölgenin alanı nedir? Tabanı 2. Yüksekliği 4 bölü 2'den 4 birim kare gelmeli. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıymış arkadaşlar. Geçelim 10. sorumuza.
Dik koordinat düzleminde C köşesi x ekseni üzerinde olan ABCD eşkenar dörtgeni çizildikten sonra şekildeki gibi y eşittir eksi 2x artı 10 ile orijinden geçen bir D doğrusu çiziliyor. Bir kere eşkenar dörtgen olduğunu bildiğimiz için köşegenler dik kesiyor. Eşkenar dörtgenin alanı da 15 birim kareymiş. Buna göre B ile D arasındaki mesafe soruluyor bize. Şimdi ilk başta neler biliyoruz ona bakalım. Bunu sıfıra eşitlersek x'in 5 olduğunu biliyoruz. O halde O ile C arasındaki mesafe bir kere 5 birim. Onun dışında dikkat ederseniz bu doğrunun eğimi nedir? Eksi 2. O halde eksi 2 ile neyi çarparsak eksi 1'i verir? Demek ki 1 bölü 2. Demek ki bu doğrunun eğimi 1 bölü 2'ymiş. O halde şuradaki eğim açısının 1 bölü 2 olmasından dolayı burası A ise bunun tamamı 2A olmalı. Yani burası kök 5 ise şunun tamamı 2 kök 5 gelmeli. Bunda da bir sıkıntımız yok. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Onu bulalım. Soru bizden ne istiyor? B ile D arasındaki mesafeyi. Şimdi bizim bildiğimiz ne vardı? Eşkenar dörtgenin alanı neydi? 15 birim kare. O zaman BD ile kök 5'i çarpıp 2'ye böldüğümüzde BDC üçgenin alanı veriyor. Bir de bunu da 2 ile çarparsak eşkenar dörtgen alanı. Yani BD çarpı kök 5 15 ise B ile D arasındaki mesafe 3 kök 5 birim olarak bulunacaktır. Geçelim 11. soruya. OABC ve BDEF birer kareymiş. Gördüğünüz gibi dik koordinat düzleminde verilenlere göre D doğrusunun eğimi soruluyor bize. Şimdi bildiklerimize bakarsak burada Y'ye 0 verirsek x'imiz 14 olarak bulunacak. Bir onu biliyoruz. Şurada x 14, yani bu 14'e 0 noktası. Onun dışında burada eğimin eksi 3 bölü 4 olduğunu biliyoruz. Yani bu da şu anlama geliyor. Şu uzunluk 3A ise aynı şekilde burası 4A, kare olduğu için burası da 3A. Zaten 7A 14 ise demek ki burası 6 birim, 8 birim, 6 birim, 6 birim şeklinde olmalı. Soru bizden ne istiyor? D doğrusunun eğimi. Aynı mantıkla nokta, çizgi, nokta, çizgi dersek nokta 6'ya bakıyorsa burası 6, çizgi 8'e bakmalı. O halde burada eğim yaparsak 8 bölü 20, yani bizim aradığımız eğim 2 bölü 5, 4 ile sadeleştirdiğimizde bulunacaktır. Geçelim 12. sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir 3x ve y eşittir x bölü 2 doğruları çizildikten sonra y eşittir x bölü 2 doğrusuna dik olan bir D doğrusu çizilmiş. O halde eğimi 1 bölü 2 ise bunun eğimi eksi 2 olmalı. Yani bu eksi 2x artı k gibi bir doğru. Bunu biliyoruz.
Daha sonra oluşan üçgenlerden birer tanesi sarı ve yeşil renklere boyanmış. Yeşil üçgenin alanı 40 birim kareymiş. Buna göre hareket edeceğiz. Şimdi elimizdeki bilgileri bir kullanalım arkadaşlar. Neler var, neler yok. Şimdi şuradan şöyle bir dikinsek. Şu doğrunun eğimi eksi 2 idi. O zaman ben buraya 2A dersem burası 4A olur. Şimdi bu doğrunun eğimi 3. O yüzden burası da 6A olsun ki 6 bölü 2 3'ü bize versin. Ardından başka neler biliyoruz ona odaklanalım. Şimdi eğim 2 idi. Burası 10A ise şurası 5A olmalı. Bu da tamam. Bunun eğimi 1 bölü 2 idi. O halde burası A kök 5 ise burası da 2A kök 5'i bize vermeli. Şimdi yeşil boyalı üçgenin alanı 10A çarpı 2A bölü 2. 40 birim kareymiş. Sıfırlar gitti. İkiler gitti. A kare 4 ise A 2 olarak bulundu. Soru ne istiyor? Sarı boyalı üçgenin alanı. O da nedir? A 2 ise 4 kök 5 çarpı 2 kök 5 bölü 2. Bu ikiler de gitti. Cevap 20 birim kare. Yani A şıkkı bulunacaktır arkadaşlar.